Hocam ben moda tasarımı eğitimi aldım. Moda tasarımı sektöründe çalıştım. İşletme yöneticiliği, bilişim sektöründe de yöneticilik, yönetici yardımcılığı yaptım. Şu an çalışmıyorum. Bilgisayarla tasarım konularında meraklıyım. Kendimi geliştirmek istiyorum. B T K Akademi'den Bilgi Adam Teknolojileri mi B T K tam emin değilim. Ee, ya da hangi firmaysa artık. üç D S Max eğitimlerini takip ediyorum. Belki YouTube kanalıdır. Küçüklükten beri hayalim mimarlıktı. Yapamadım belirli sebeplerden. Şimdi işte azimli ve ista-, istekliyim. Hani bu alana girmek istiyorum diyor. Ee, nasıl başlamam gerektiği konusunda tam fikrimi, yolumu çizemedim. Ee, biraz çaresiz hissediyorum. Nereden başlamalı? Bu işler online eğitimlerle olur mu? Ee, bu konularda fikir rica etmiş. Bakalım. Evet, nereden başlamalı ve online olarak olur mu? Aslında sorular bu şekilde diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, birincisi mimarlık. Şimdi mimar olmak, bina ayağa kaldırmak başka bir şey. Yani, e, okulunu okumadan hadi ben mimar oldum, o o kadar kolay olmaz. Ama tabii burada zaten Elif Hanım'ın da söylediği kısmı, e, bilgisayar destekli tasarım tarafında kendimizi geliştirsek, çok pardon, ve işte bu üç boyutlu modelleme, görselleştirme programlarını da hakim hale geldiğinizde mimari sektöre ya da işte herhangi bir, e, dijital görsel, sanal görselleştirme çalışmaları ihtiyacı olan bir sektöre girebilirsiniz. Hani bu konuda başta bunu söyleyeyim, gayet içiniz rahat olsun. Bizim yaptığımız işlerde arkadaşlar, e, portfolyo konuşur. Yani ben şu programda şunu yapabiliyorum diye gösterdiğiniz anda bazı firmalar belki yine, e, diploma, biz sadece şu okulun mezunlarıyla çalışıyoruz çünkü oranın iş kültürünü beğeniyoruz oradan gelenlerin vesaire diyebilirler, olabilir. Ama arkadaşlar diplomanın görece öneminin az olduğu bir alan bizim bu dijital görselleştirme çalışmaları. Şimdi Elif Hanım tasarım tarafından da bahsediyor tabii, hani iç mimarlık gibi böyle gözüme de güvenirim vesaire demiş. O da işin tabii başka bir tarafı, ikisi farklı şeyler. Ee, siz sektörde benim gördüğüm kadarıyla şimdi tasarım konusunda her zaman herkes o kadar personel aramıyor olabiliyor. Türkiye'de özellikle küçük çaplı firmalarda tasarımcı patron oluyor genelde. Hani s-, e, altına aldığı personelde şey bekliyor. Kreatif beceriden çok, e, kreatif beceriyle desteklenen ama asıl olarak benim düşündüklerimi hızlıca görselleştirebilsin, müşteriye sunabilsin gibi şeyler oluyor.
Ve bunları da gayet yapabilirsiniz. Yani alanın dışından bile olsanız buraya oynayarak başlamanızı tavsiye ederim. Yani tasarımlarınızla insanları büyülemeniz daha zor bir süreç. Ama iyi bir üç boyutlu modelleme ya da işte e, görsel sunum hazırlama becerisi geliştirirseniz e, o herkese lazım olan bir şey. Yani her mimari firma, her üretim yapan firma, her e, yani bu şey de olabilir, e, okunabilir dergi ve benzeri medyalar da olabilir. Sonuçta arkadaşlar görsel ihtiyacı üretim yapan her firmanın ihtiyacı olan bir şey. O yüzden bunlarda, bu araçlarda kendinizi geliştirirseniz bir yerden başlarsınız. Ee, benim tavsiyem bu. Ve zaten hangi programı öğrenmelisiniz vesaire konularını daha önceden de konuştuk. Yapmak istediğiniz işin, içinde olmak istediğiniz sektördeki firmaları inceleyin. Hangi programları kullandıklarını öğrenin. Hangi programlarla e, render alıyorlar? Hani sizin istediğiniz tarzdaki firmalar. Hangi programlara ağırlık veriyorlar? Bunları öğrenin ve o programları öğrenerek başlayın. Bir taraftan tasarım tarafınızı da geliştirirsiniz. Sunum beceriniz çok iyiyken bir de kendi tasarımlarınızı o çok iyi sunum becerinizle sunduğunuzda zamanla size tasarım özgürlüğü de sunulur. Ama sektöre girmenin en kolay yolu e, tas, gö- sunum görseli oluşturabilen birazcık e, kreatif değil de işte program operatörü gibi böyle programla iş yapan, e, render alabilen diyelim kişiler olmak oluyor. Hani o zaman kimsenin kafası karışmıyor. Hem tamam sen çok güzel render alırsın bize. Benim zaten kafamda bir şey var der patronunuz. Biraz kurumsaldan uzak konuşuyorum fark ettiyseniz. Ama kurumsalda bile böyle oluyor genelde. Hani patronunuz olmuyor da ne oluyor? İşte pazarlama birimi direktörünüz oluyor ya da işte e, şeydeki e, kurumsal kimlik tarafındaki yönetici kimse onlarla aynı şekilde çalışıyorsunuz.